Merhaba, ben Umut. Bugün duygularımızın beden üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim kısaca. Sebebini bilmediğiniz ağrılar, yorgunluk, halsizlik, uyku problemleri ya da teşhisi konmuş hastalıklarınız varsa bunların temel sebebi duygularınız arkadaşlar. Sizin kendi yarattığınız duygular da olabilir, anne ve babanızdan ya da atalarınızdan genetik olarak aktarılan duygular da olabilir. Biz bu zamana kadar ne öğrendik? Genetik olarak hastalıkların geçtiğini. Oysa ki genetik olarak geçen aslında duygulardı. Peki genetik olarak duygular nasıl geçer? Hepinizin ailesinden duyduğu şöyle cümleler vardır. Aynı amcası gibi sinirli, aynı halası gibi ne diyelim <laughs> halalara, <laughs> halası gibi hoş sohbet diyelim. Genellikle böyle benzetmeler olur. Peki bunlar nasıl geçiyor? Yani genetik olarak gerçekten onların bazı davranışlarını taklit ediyoruz. Aslında bazı duygularını taklit ediyoruz. O yüzden genetik olarak geçen duygular bizde bir süre sonra kendi gerçekliğimizde fark etmediğimiz noktada hastalıklara dönüşebiliyor. Aslında istemeden aile büyüklerimizin bir devamı gibi davranıyoruz hayatın içerisinde. O yüzden de kendimiz gibi davranmadığımız için hayatın içerisinde olaylara gösterdiğimiz tepkiler sanki babamız, dedemiz, annemiz, akrabalarımız ya da sevdiklerimiz gibi oluyor. Bunlar bizim en yakınlarımız olabilir ama biz onların bir devamı değiliz. Evet, onların çocuklarıyız, torunlarıyız ama biz onlardan farklı bireyleriz. O yüzden duygu ve düşüncelerimiz ve olaylara karşı gösterdiğimiz tepkiler aynı olmak zorunda değil. Bu duygusal yükleri tamamen dönüştürdüğümüzde davranışlarımız da otomatik olarak değişecek. Dolayısıyla onlardan aldığımız duygusal yüklerden kurtulduğumuzda bahsettiğimiz hastalıklar kolaylıkla tedavi olacak ve frekansımız yükselecek. Tabii ki burada tıbbı ve tedaviyi reddetmiyoruz. Öncelikle tedaviler yapılacak, ardından bu tarz desteklerle mevcut problem ortadan kaldırılacak.